Selamun Aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Değerli kardeşlerimiz, on Şubat Pazartesi itibariyle bu üçüncü sohbetimiz olacak. Malum dokuz Şubat Pazar akşamı Ali Sami Yen'de yaşanan bir rezalet vardı. Rezaletin önünü arkasını artık hepiniz çok yakından biliyorsunuz. Neler olduğunu biliyorsunuz. Yapı e, tezgahının Galatasaray'ı nasıl köşeye sıkıştırmak için Galatasaray'ı mağdur etmek, elinden şampiyonluğu alabilme adına ne türlü dolaplar çevirdiğini biz anlatıyoruz arkadaşlar. Bu sahadan çekilme önceden hazırlanmış, senaryosu önceden yazılmış bir oyundu. Herkesin bundan haberi vardı. Antin kuntin işlerin e, uzmanları olan kişiler bunları gayet iyi bir şekilde organize etmişlerdi ve e, getirdiler bir penaltı pozisyonuna olayı bağladılar e, ve Mertens'e yıkmaya çalıştılar. Biz bunları yemeyiz tabii. Yemediğimiz için de e, çok net bir şekilde olayın farklı bir boyutunu anlatıyoruz. Herkes gibi biz de çıkar bilmem kimin başkanını konuştur, onun söylediklerini al. Bu iş M H K'ye, T F F'ye karşı tezgahlanmıştır. Aslında Galatasaray'ın bu penaltıya ihtiyacı yoktu. Ama bu Mertens'i de atmak lazım takımdan, kovmak lazım falan diye böyle nutuk atardık, bilmem ne yapardık. Yemezler arkadaşlar. Metin Öztürk, Galatasaray Kulübü ikinci başkanı, maçtan sonra gayet güzel tasvip ettiğim bir açıklama yaptı. Taşı yediğini haşırt diye koydu. Peki bütün bu rezaletler son dönemlerde arkadaşlar görülmemesi gereken, göstermemeye çalışılan bazı gelişmeleri kapatmak için Galatasaray bakın son derece güçlü bir takım. Bundan sonraki sohbette onu anlatacağım. Yapılan nokta atışı, beş nokta atışı transferle Galatasaray gücüne güç kattı. Bambaşka bir takım oldu. Onu anlatacağız. Galatasaray'ın elinden şampiyonluğu alamayacaklarını biliyorlar. yirmi üç ya da yirmi dört Şubat'ta Ali Sami Yen'deki maçta Galatasaray bunların içinden üstünden geçecek. Bir takım e, baldırı çıplakları, antinci kuntinci işleri, sözde yönetici geçinenleri, yalancıları, dolancıları ciddiye almayın. Şu anda karşıda ekranda görüyorum. Bir tanesi konuşuyor. Gidin abi siz acılı lahmacun partileri düzenleyin. Ancak oralarda konuşursunuz. Ne var? Baba senin ağzın laf yapıyor ha. Sen bak işte kim milyoner olmak isterdin, kim beş yüz bin ister onu sundun. İşte Survivor, Survivor'ı sunuyorsun. Şöyle sunucusun, böyle müthişsin. Senin yapacağın konuşmalarla herkes yerle bir olur. Zaten bizim hocamız çok büyük. Sahaya çıkmadan zaten Fener iki sıfır önde. Hakemler zaten önünüzde diz çöker. Estekli köstekli başkanımız müthiş. Biz biz biziz, uçarız gideriz ya.
Galatasaray kim? Ama öyle olmadı. Galatasaray geldi. Bunlara daha ligin ilk yarısının altıncı haftasında haşırt üç tane sapladı. üç tane sapladı. üç tane. bir, iki, üç tane. E mosmor oldular. Ondan sonra ağla da sızla. Antin kuntin. Yok öyle, yok biz ağlamıyoruz. Yok bilmem ne. Göreceksiniz. Gelin akıtalım şu klibi de akıtalım arkadaşlar. Burada da antin kuntin işleri görürsünüz. Alttan da güzel hafif de bir müziğimiz var. Hafif de az bir de müziğin sesini de açalım. Size ne gelir bilmiyorum ama kusursuz makine ağlamıyoruz diyorlar. Ha, Fener ağlama, Fener ağlama, bizim şey çok güzel söylüyor onu Lemina. Finir ağlama diye çok güzel de söyler arkadaşlar. Her neyse onu da araya sıkıştırırız inşallah bir e, vakit. Şimdi boş verin. Kimin ne dediği ne demediği önemli değil. Fenerbahçe'nin biz Göztepe'yi nasıl yendiğini biliyoruz arkadaşlar. Hele hele geçen hafta Rize Spor'u nasıl mağlup ettiler anlatmama gerek yok. Biliyorsunuz. Adamları önce on kişi bıraktılar. Sonra dokuz kişi bıraktılar. Sonra penaltı, menaltı. Adamlar iki sıfır öndeydi. Ve bunlar şöyle diyorlardı. Ulan bu arka bahçe takımı ya, zaten yeneceğiz, üstünden geçeceğiz. Ama Rize öyle ya da böyle bütün bunların oyunlarını, planlarını bozdu abi. İki tane gol attı, bilmem ne yaptı. Hakem de yandım Allah dedi. Oğlan panik yaptı. Dedi ya dedi burada dedi Fenerbahçe kayıp yaparsa bilmem ne yaparsa dedi. Ha? Ne olur dedi, başım belaya girer dedi. Ha şu e, görüyorum arkadaşlar şu anda o lahmacun partilerinin macunu var ya, macun macun. Atıp tutuyor. Yani var şöyleydi de var böyleydi de esnekti de köstekti de biz adalet isteriz. La yürü git, yürü git. Yürü, sana kim inanır be? Ama Galatasaraylılar var ya, helal olsun ha. Onun o programlarını programlarını tepesi üstüne çaktılar. Ben kaç tane Galatasaraylı arkadaşım var tanıyorum abi. Hepsi, hepsi iptal ettirdiler her şeylerini. O program program falan filan hiçbiri bakmıyor bile. Bakmıyor. He, Galatasaraylılara meydan okuyacak. Seyretmesinler, bakmasınlar diyordu. Ne oldu emmi? Ne oldun? Çakıldın mı tepenin üstüne? Hadi Galatasaraylılar daha, daha çok, daha çok. Kurtarsın onu şu. Diyor diyor. Fenerbahçe'm sen çok yaşa. Abi yaşa güzel eyvallah da yalanla dolanla he öyle palavrayla kuru kuru sıkmayla bu işler olmuyor. Olmuyor. Şimdi arkadaşlar o Rize maçındaki rezaletten sonra herkes dedi ki ya dedi bunlar dedi bu Göztepe'yi yenen Alanyaspor'u hayatta yenemezler. Merak etmeyin.
Bir yolunu bulurlar, yenerler, gelirler dedim. Bir arkadaşım var. Diyor ki bu sefer mümkün değil abi. Buradan Alanyaspor çok iyi. Alanyaspor'a futbolu Galatasaray'a karşı oynar dedim. Bunlara karşı oynamaz. Nitekim arkadaşlar şimdi bu hani en son maçta kıyametler koparıldı ya. Ortalık yer yerinden oynadı ya. Adana Demirspor haksızlığa uğradı. Kümede kalacaktı. Galatasaray'dan alacağı üç puanla ama Mertens, Mertens ya ne sahtekarlık yaptı. Attı kendini, penaltı yaptırdı. Vah vah. Linç edin lan Mersen, Mer, Mertens'i. Vurun Mertens'e. Niye vurmuyorsun? Vurun vurun. Vurun. Abi Mertens o bu bahane. Bunlar allem eder, gallem ederler. Yeni bir takım böyle bir bahaneler bulacaklardı arkadaşlar. Öyle ya da böyle bulacaklardı. Buldular. İşte şimdi buradan Mertens'i yakaladılar. Şimdi Mertens üzerinden gittiler. O oldu, bu oldu ama asıl amaç ne biliyor musunuz? Asıl amaç Alanya'da sergilenen maçtaki rezaleti kapatmaktı. Bunlar Alanyaspor'la bir maç oynadılar arkadaşlar. Getir o maçı üç Temmuz sürecine koy. Sonucunu siz tahmin edin ne olur. Bakın öyle bir maç oynadılar. Alanyaspor rakip kaleye gitmedi. Rezalet bir maç. Al külah ver takke maçı. Böyle bir maç olmaz. Böyle bir danışıklı dövüş desem mi, demesem mi? Bu nedir ya? Böyle bir şey olabilir mi arkadaş? Nedir bu ya? Maç, adı maç. Ey Alanyaspor, bunun bedelini ödersin be. Ödersin. Bak biz böyle yapanları çok gördük. Benim ligde böyle nefret ettiğim birkaç tane takım var. Sahaya çıkıp da yan çizmekten böyle. Ha Galatasaray'a karşı aslanlar gibi oynuyorlar. Bak onu takdir ediyorum o yönlerini. Puan kaybı da yaşatıyorlar. Ama söz konusu malum takım olunca hepsi yumuşak yumuşak oluyor. Şimdi bu hafta Rize'ye umut bağlamışlar. Rize Galatasaray'ı şöyle yenecek, böyle yenecek, onu yapıyorlar. Rize'ye futbolcu veriyorlar. <laughs> Verdikleri futbolcu da hoş sarı kart cezalısı durumuna düştü ya. Diyorlardı ki Galatasaray'ın üç tane dört tane oyuncusu kasıtlı sarı kart gördü. E Rize'nin de üç oyuncusu mu ne sarı kartlı cezalı durumuna düşmüş. Hadi allemedin gallemedin de kaldırtın şu sarı kartları ya. Macun, macun sen bu işi bilirsin. Bir lahmacun partisi düzenle. Acılı bir lahmacun partisi. Orada bunu hemen kaldırt ya. Kaldırtırsın. Sen becerirsin bu işi. Sen büyük adamsın ya. Sen büyük adamsın. <laughs> <laughs> Ya neyse, bazı şeyler var da söylemeye gerek yok yani. Bu, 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 bu lahmacun, lahmacun ya. Neyse arkadaşlar, buradaki ekranda görüyorsunuz. Ama işin özeti ne biliyor musunuz? O Alanya Fenerbahçe maçı harbiden abi son yılların en skandal maçlarından biri ama helal olsun, kapattılar, gündemden düşürdüler. Kimse, arada belki birkaç kişi, gerçi bu yalayıcı, yıkayıcı, hani sözde yorumcular, yazarlar varken oralara kimse pek inmezdi, değinmezdi. Ama ve lakin, ama ve lakin arkadaşlar, hani birkaç tane böyle benim gibi birisi derdi, ortaya bir kılçık atar. Ha benim tabii, yani ben şunu kabul ediyorum tabii. Bizim biraz da ben sizlere işte üç beş bin kaç arkadaş beni takip ediyorsa, şey yapıyorsa, ben doğruları, abi biz zamanında gazete çıkardık, günlük spor gazetesi çıkardık, spor medyasına hizmet ettik, bilmem ne yaptık, o oldu, bu oldu. Şimdi de en azından sizlere doğruları anlatmaya çalışıyorum. Dün akşamdan beri abi notlar tutuyorum. İnanın bana şu defterin her tarafı not dolu ya. Galatasaray'ın abi bakın biraz sonra göstereceğim. Kaç tane yabancısı var, ne var, hangisi oynuyor, bir tane fazlalık var mı, yok mu, kim gidecek, kim gelecek, hepsini bir bir tek tek yazdık anasını satayım ya. Yazıyoruz abi, mümkün değil yani. Anlatmamamız, yazmamamız mümkün değil. Dolayısıyla böyle hazırlık yapıyoruz. Sizlere karşı bir saygımız var, sevgimiz var. Kendi mesleğimize karşı bir saygımız var arkadaşlar. Sonuçta burada beni açıp dinliyorsunuz. Dinlediğinize göre de size doğruları söyleme mecburiyetim var. Birileri gibi üç kuruş para kazanırım diye ya yamukluk yapmak, kişiliği satmak, kimliği satmak falan bizde bunlar yazmaz arkadaşlar. Biz doğrudan yanayız. Galatasaray'da yanlış olursa yanlışı önce biz söyleriz. O kadar neler yaptık ya. İşte son bir iki maçta üstelik antin kuntin yollarla berabere kaldığı halde Galatasaray şeyde Hatay maçında penaltı verilmedi, gol verilmedi. Biz yine döndük dolaştık Okan'a yapıştık. O bilmem ne maçında, öbür maçta oynayanıyla oynamayanıyla ne yaptık? Hep Okan Hoca sen önce sen dedik yani. Galatasaray yönetimine. Onlar da işi bildikleri için hemen gittiler abi. Beş tane aslanlar gibi futbolcuyu aldılar, koydular takıma şimdi. Bakın bundan sonra ne tür güzellikler olacak, neler olacak. Galatasaray'ın oynadığı futbolla bakın neler, ne harikalar yaratılacak. Bunu hep birlikte göreceğiz. Ancak şimdi biz tekrar şeye gelelim. Şu algıcılara gelelim. Bu algıcılar, çalgıcı durumundaki algıcılar arkadaşlar son zamanlarda işte her türlü pisliği, puşluğu yapıyorlar. Ve bunlar kendilerini bir bir ele veriyorlar. Bunların tezgahlarında, bunların antin kuntin işlerinde kimler öne çıkıyor, kimler rol alıyorlar.
Bir defa öyle ha, diyorlar ya federasyona yönelikti bu hareket bilmem. Hayır efendim, hayır hayır, hayır. Federasyona, medera, federasyon zaten sizden, M H K zaten sizin emrinizde çalışan bir kuruluş. Hiç onlara falan yönelik değil. Onlar tamamen arkadaşlar Galatasaray'ı akılları sıra köşeye sıkıştıracaklar, yıpratacaklar, yeni algılar oluşturacaklar. Bakın Galatasaray maçlarında böyle penaltılar oluyor, şu oluyor ama öbür taraftan Fenerbahçe Alanya'da olduğu gibi malı götürecek. Kimse oralara görmeyecek, değinmeyecek, hiç üzerinde durmayacaklar. Hiç durmayacaklar arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok. Böyle bir rezillik yok arkadaşlar. Ama maalesef işte bunları yapıyorlar e, ve de yediriyorlar ve de bir güzel ustaca da bunları kapatıyorlar. Bakın gündemde olması gereken, konuşulması gereken o rezil futbol ama burada ne övgüler yağıyor arkadaşlar. Fener altın buldu. Biz asla alamıyoruz. Sakatlıklar da durduramıyor. Fenerbahçe'nin sonsuz Fener altılıyı buldu. Standart üzeri. Fener'in altın buldu. Kusursuz makine. Ağlamıyoruz. Böyle başlıklara bakın. Altın zafer. Abi bunlar başka bir maç mı seyrettik biz ya? Fenerbahçe'nin oynadığı futbol belli. Yürüyor yürüyor futbol mutlu. Talisca işte harikaymış, süpermiş bilmem ne. Ya bırakın Allah aşkına ya. Bırakın ya. Her hafta bir iki futbolcuları gidiyor doğru dürüst çalışmadıkları için lagalugalarla, lagalugalarla ayakta ona buna çamur at. Dikkatleri başka yöne çek. Galatasaray şunu yaptı, öbürü bunu yaptı, o şöyle gitti, bu böyle geldi. Yemezler abi. Yemezler. Bütün bunlarla bir yere kadar gidersiniz, orada karaya oturursunuz. Nitekim şimdi bunlar iyi iyi getirdiler. O Rize maçı. Rize maçı son yılların en büyük skandallarından biriydi. Bunun hesabını vermeleri gerekiyordu. Hesabı sorulması gerekiyordu. Mesela o Rize maçında, Fenerbahçe Rize maçında adam şey gördü değil mi? Kırmızı kart gördü. O Ghezzal denen adam güya F ile başlayan küfürü yaptığı gerekçesiyle ve bir sonraki lig maçında oynamaması lazım Ghezzal'ın. Çünkü ligde gören ligde, kupada gören kupada oynamıyor değil mi arkadaşlar? Oynamaması lazım. Gelin görün ki adam Rize şey maçında, Kasımpaşa maçında oynadı Ghezzal. Peki nasıl oynadı? Meğerse abi tedbirli işte göndermişler de o olmuş bu olmuş da kupa maçında cezayı çektirmişler. Bilmiyorum statü ne diyor ne demiyor ama böyle demek ki bir açığını buldular, yaptılar, hemen o ceza işini falan oradan hallettiler. Yani bunlar da her türlü antin kuntin. Niye? Güya o hemen bir an evvel cezasını çeksin, Galatasaray maçında sahadaki yerini alsın dediler şeye, bu Ghezzal'ın, ama galiba o da sarı kart durumun cezalı durumuna mı düşmüş, ne olmuş bilmiyorum tabii yani. Böyle çok hoplarsan zıplarsan derler ya, hoplama zıplama otur yerine sonra e, falan olur derler adama.
Neyse arkadaşlar, şimdi uzatmayalım. Hani bu Adana Demirspor, Galatasaray Adana Demirspor maçını, sahadan çekilme olayını, onu bunu boş boş verin. Onların hepsi dalga dümendi, tezgahtı. Akılları sıra Galatasaray'a e, yap kurulan bir tuzaktı, çekilen bir operasyondu ve de Galatasaray'ı köşeye sıkıştırma durumuydu ama buralardan hep ters köşe olurlar. Yarayı alıp yağlı kazığa bunlar otururlar. Ben onu size söyleyeyim. Ama asıl rezalet Fenerbahçe maçlarında sergileniyor. Futbol yok. Herhangi bir oyun yok. Mücadele yok. Sadece böyle e, kağıt helva gibi abi rakipler geliyorlar, gelene geç. Ya düşünebiliyor musunuz? Alanyaspor her gerçekleştirdiği hücumda rakip ceza sahası içinde faul yaptı. Bütün akınlar faulle kesildi. Döndüler geri. Düşünün, Fenerbahçeli oyuncular taç kullanıyor. üç beş dakikada kullanıyor. Yere yatan üç beş dakikada kalkıyor. Çünkü al külah ver takke. Niye arkadaşlar? Çünkü bu şeyin e, Alanya'nın başkanı eski bilmem işte Alan Fenerbahçeli, Alanyalı Fenerbahçeliler Derneği Başkanı. Oydu buydu. Boş verin. Koy verin gitsin. Daha da fazla konuşmaya gerek yok, gerek yok arkadaşlar. Burada benim anlatmak istediğim şudur. O maç, ondan önceki Rize maçı, ondan önceki Göztepe maçı, Konya maçı, Adana Demirspor maçı. Gidin gerilere doğru görün rezaleti. Benden söylemesi. Hiçbir maçı, hiçbir maçı normal değil. Futbol oynayarak kazanılmıyor. O yüzden Ali Sami Yen'e geldikleri zaman Hanya'yı, Konya'yı Galatasaray onlara gösterecek. Hepinize enişten sevgiler, selamlar. Beğenmeyi, paylaşım yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bundan sonraki sohbetimiz bu dalga dümen işleri, onları bunları hepsini bir kenara atıyoruz ve Galatasaray'ın transferlerini abi konuşacağız. Galatasaray'ın transferlerini konuşacağız. Bakalım ortaya ne çıkacak, nasıl bir tablo çıkacak, ne var, neler söyleyeceğiz. Ben de ne söyleyeceğimi çok merak ediyorum. Dediğim gibi bu sohbetimizde lütfen beğenin, paylaşın arkadaşlar. Abone olanlara da teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalınız.